Kütle çekim kuvveti ile alakalı ikinci sorumuz konuyu özetler mahiyette güzel bir yorum sorusu. Dünyanın içinde K, yüzeyinde N ve dışında L ve M noktaları şekildeki bu uzaklıklar ile gösterilmiştir. K, L, M noktalarının çekim alanları hakkında ifade edilen yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Dünyanın merkezinde çekim alan şiddeti sıfır, merkezden yüzeye doğru düzgün olarak artmakta, yüzeyden uzaklaştıkça da karesiyle ters orantılı bir şekilde azalmakta. Birinci yargımızda N noktasının çekim alan şiddeti en büyüktür şeklinde ifade ediliyor. Çekim alan şiddeti yüzeyde en büyük değere sahip. Yani maksimum değer yüzeyde olduğundan dolayı K, L, M, N noktalarından hangisi yüzeyde arkadaşlar? Sadece N noktası. Demek ki N noktasının çekim alan şiddeti en büyük, yani maksimum değere sahiptir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımız L noktasının çekim alanı M noktasının çekim alanına eşittir diyor. L noktasına bakalım, merkeze iki R kadar. Yine M noktası da merkeze iki R kadar uzaklıkta. Fakat çekim alan şiddeti, yani yer çekimi ivmesi dediğimiz kavram arkadaşlar vektörel bir büyüklük. O zaman L noktasındayken çekim alan bu yönde, M noktasındayken de çekim alanı bu yönde olduğu için G L ile G M şiddet olarak birbirlerine eşit fakat vektörel olduğundan dolayı bakın büyüklükleri eşit demiyor. L noktasının çekim alanı gravitesi M noktasının çekim alanına eşittir diyor. Yani gravitileri bunların eşit değil, şiddetleri eşit, yönleri farklı. O zaman ikinci yargımız yönden dolayı arkadaşlar kaybetti. Yani burada zokayı yutmayın arkadaşlar. Bu arada Türkçe bilgimizi de artıralım. Üçüncü yargımızda K noktasının çekim alan şiddetinin büyüklüğü L noktasının çekim alan şiddetinin büyüklüğüne eşit olabilir demiş. Bakın yüzeyde maksimumdu. Yüzeyden uzaklaştıkça ister merkeze doğru ister dışarıya doğru uzaklaşın, çekim alan şiddeti azalıyor. Yani dışarıdaki bir nokta ile içerideki bir noktanın çekim alan şiddetlerinin eşit olabilme ihtimali var. O halde bakın L noktasının uzaklığını verdiği için değer olarak eşitlemeye çalışayım ben şimdi bunu. G L eşittir G çarpı M bölü merkeze olan uzaklığı iki R olduğu için karesini aldığımızda dört R kare. Şimdi K için de buradaki yarıçapa R bölü dört dersem yarıçapın dörtte birinde olmuş oldu. O zaman içerideki bir noktanın çekim alan şiddeti bulunurken önce yüzeydekini G M bölü R kareyi yazıyorduk. Sonra yarıçapla oran kuruyorduk. Yarıçapın neresinde? Dörtte birinde. O halde bir bölü dörtte çarpınca bakın bu da G M bölü dört R kare çıkmış oldu. Eşit olabiliyor mu? Olabiliyor. Demek ki üçüncü yargımız da doğru olduğu için bir ve üç burada hangileri doğrudur diye sorduğu için cevap bir ve üç olmalı diyeceğiz.